Akbank Mobil'e giriş yapmak için şifre oluşturmak çok kolay. Nasıl mı? Kartın varsa müşteri ya da TC kimlik numaranla giriş yap. Şifreni mi unuttun bölümüne basarak güvenlik bilgilerini doldur. Kart şifrenin istenen hanelerini gir. Gönderilen şifreyle işlemini doğrula. Tamama basarak giriş ekranına dön. Müşteri ya da TC kimlik numaranla tekrar giriş yap. Gönderilen geçici şifreyi kullanarak sana özel 6 haneli yeni şifreni belirle. Ve güvenliğin için oluşturduğun şifreyi kimseyle paylaşma. İşte bu kadar kolay. Akbank Mobil'i kullanmaya hemen başlayabilirsin. Hadi sen de Akbank Mobil'i indir, bankacılık işlemlerini kolayca yap.